Olsun bu işte ya. Eyvah Düşüyorum devam ediyor. Kapuskanın yapıldığı sebze.
Oley lahana.
<laughs> Oley lahana. Oxford vardı da biz mi okumadık diyen ünlü.
Wow, İbrahim Tatlıses.
Ama İbrahim Tatlıses'e de bir yemek çeşidi gibi yaklaştınız. Hani aynı <laughs> lahana coşkusuyla geldi.
E, onun da menüsü güzel biliyorsunuz.
Değil mi?
Evet.
Şahane menüsü var.
Evet.
Türk televizyon tarihindeki en önemli dizilerden, en çok izlenen dizilerden biri bu.
İçin bir... Ben seyretmemişim o zaman, bilemiyorum.
Bence çıkınca bileceksiniz.
Çıksın öyle düşeyim o zaman.
Asmalı Konak.
Aa, İnanmıyorum.
Asmalı Konak.
Olamaz böyle bir şey.
Doğrudur. Oldu. Oldu.
Yapmayın ama.
Faruk.
Asmalı Konak. Beni affedin. Sizi tanımak çok güzeldi.
Sizi de öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Sizi Köyceğiz'e bekliyorum mutlaka.
Siz önden gidin Köyceğiz'e, biz geliyoruz. <laughs> Sunalım. Bütün güzel yemeklerini yiyebileceğimiz hanımefendileri tek tek düşürüyorsun. Aç kaldık Faruk.
Dükkanı biz açıyoruz abi, dur.
Aç kaldık ya.
<laughs>